Boynunu örmeye başlıyoruz arkadaşlar. Tığımla ipimi bir sabitledim, bir zincir çektim. Şimdi hangi taraftan olduğu önemli değil. İstediğiniz taraftan başlayabilirsiniz. Şuradan sık iğne yaparak başlıyorum. Tek tek sık iğne yapıyorum. Başladığım noktaya gelene kadar. 69 tane sık iğne örerek ilk sıramı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramda 21 tek bir kez yapıyorum. Yani bu sırada 3 tane ilmek eksiltiyorum arkadaşlar. Çok büyük olduğu için kameranın karşısında yapmak zor oluyor. 21 tek bir kez, 21 tek bir kez, 21 tek bir kez. 3, 4, 5, 6 ve 7. sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm sık iğnelerimizi tek tek örüyoruz. İlmek sayımız 66. 5 sıra arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 8. sırada 20 tek bir kez, 20 tek bir kez, 20 tek bir kez yapıyoruz. Bu sırada da 3 tane kesiyoruz. İlmek sayımız 63 olacak arkadaşlar. 9, 10, 11, 12 ve 13, 13, 14 ve 15. sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm sık iğnelerimizi tek tek örüyoruz. Toplamda 7 sıra arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 16. sırada 19 tane tek yapıyorum. Bir kesiyorum. Daha sonra 10 tek bir kez, 10 tek bir kez, 18 tek yapıp sıramızı tamamladık. İlmek sayımız burada 60 kaldı. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. sıralarımızda arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. İlmek sayımız yine 60. 27. sırada 10 tek bir kez, 10 tek bir kez, 10 tek bir kez, 10 tek bir kez, 12 tek. Yani 10 tek bir kezden 4 tane yaptım. Kalan 12 tane sık iğnemi de örüp sıramı tamamladım. İlmek sayımız burada 56 kaldı. Bundan sonra arttırma eksiltme yapmadan 10 sıra örüyoruz. Yani 37. sırayı da örüyoruz 38'e kadar. 38. sırada 15 tane tek yapıyorum. Bir tane kesme yapıyorum. 10 tek bir kez, 10 tek bir kez, 15 tek. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Arttırma eksiltme yapmadan tüm sıralarımızı örüyoruz. İlmek sayımız 53. 47. sırada 12 tek bir kez, 12 tek bir kez, 12 tek bir kez, 11 tek yaparak sıramızı tamamladık arkadaşlar. Daha sonra 2 sıra 48 ve 49. sırada arttırma eksiltme yapmadan ördük. İlmek sayımız 50. 50. sırada arkadaşlar 5 tek bir kez yapıyoruz. Daha sonra ilmek sayımız 45 kalıyor. Arttırma eksiltme yapmadan 4 sıra daha örüyoruz ve bitiriyoruz. Dinozorumuzun kafasını yapmak için başladım ben arkadaşlar. Sizlere de anlatayım nasıl yaptığımı. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yaptım ilk sıramda. İkinci sıramda tüm ilmeklerimi çift ördüm. İlmek sayısını 12'ye çıkarttım. Üçüncü sırada bir tek bir çift, dördüncü sırada 2 tek bir çift, beşinci sırada 3 tek bir çift, altıncı sırada 4 tek bir çift, yedinci sırada 5 tek bir çift, 8. sırada 6 tek bir çift, 9. sırada 7 tek bir çift, 10. sırada 8 tek bir çift yaparak ilmek sayısını 60'a çıkarttım arkadaşlar. Daha sonra 9 sıra arttırma eksiltme yapmadan ördüm. İlmek sayımız yine 60. Yani 20. sıramızı da tamamladım arkadaşlar. 21. sırada 12 tane tek ördüm arkadaşlar. Şimdi arttırma yapıyorum burada. Bir çift, bir tek, bir oldu. Bir çift, bir tek, 2 oldu. Bir çift, bir tek, 3 oldu. Bir tane çift ve arttırmayı tamamladım arkadaşlar. Yani 3 tane bir tek bir çift yaptım. Daha sonra bir çift yaptım, bıraktım arkadaşlar. 22 tane sık iğne örüyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi yine arttırma yapıyoruz. Bir çiftle başlıyorum.
Bir tek, bir oldu. Bir çift, bir tek, iki oldu. Bir çift, bir tek, 3 oldu. Son çiftimi de yapıyorum. Arttırmamı tamamlıyorum arkadaşlar. Kalan 12 tane sık iğnemi tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bu sıralarımızı tek tek örüp sıralarımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. Yani toplamda 9 sıra örüyoruz arkadaşlar. Pardon, 8 sıra. Gözünün bir tanesini işledim arkadaşlar. Diğer gözünü de birlikte işleyelim. Anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışacağım. Ama işlemek zorunda değilsiniz. Hazır gözle takabilirsiniz veya keçeden yapabilirsiniz. Ben işlemeyi tercih ettim. İsteyen arkadaşlarımıza da göstermek istiyorum. Şimdi şu kısma kadar arkadaşlar tek tek örmüştük, hatırlıyorsanız arttırma eksiltme yapmamıştık. Sonra yanak bölgelerinde bir tek bir çift bir tek bir çift yapmıştık. Bu en son şimdi şöyle yapayım. Başlangıç noktası burası. Bunu ikiye katlıyorum. Bir bu tarafta arttırmam var, bir bu tarafta pardon. Bakın gördüğünüz gibi şu kısım arttırmanın olduğu bölüm. Tam onun üstüne gözümüzü işleyeceğiz. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Arttırmamızın ilk, yani şu tarafa doğru olan ilk bu tarafta, başlangıç noktasına olan bu tarafta arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonuncu bu, ilki bu diye yapıyorum. Bunun üstünden 1, 2, 3, üçüncü deliğe iğnemle giriyorum siyah ipimle. Daha sonra şöyle bakın, iki tane buradan, iki tane aşağıya, iki tane sağa, iki tane yukarıya. Bu şekilde düşündüğünüzde bir boşluk, bir tane bu kısma geliyorum. Burada bir kare oluşturuyoruz arkadaşlar. Çapraz yapacağım.
İki defa aynı işlemi yapıyorum. Artık bu iğneyi çıkartabilirim buradan. Yerini belirledik çünkü. Şimdi çaprazımın etrafını kapatacağım. Kare yapacağım çaprazın etrafını. Sırası önemli değil. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Gördünüz arkadaşlar. Çarpının etrafını kare şekilde kapattım. Daha sonra yuvarlatmak için bunu, bakın başlangıç noktam altta kalıyor ipim. Bunun belirli bir sırası yok arkadaşlar. Bu işlemi yaparak gözün siyah noktasını yuvarlak şekle getireceğiz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu iki ipi birbirine bağlayıp keseceğim. Şimdi beyaz ipimi taktım arkadaşlar. Gözümüzün şu bölümünü bakın ince yaptım, beyaz bölümünü, bu kısmını kalın yaptım. Bunda da aynı şekilde yapacağım.
Herhangi bir noktadan beyaz ipimle giriyorum. Daha sonra bu siyahın etrafından beyaz iple bir döneceğim arkadaşlar. Şu şekilde tel yapar gibi. Daha sonra birer kare üstünden yapıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde çerçeve yaptım arkadaşlar. Daha sonra işlemeye devam ediyorum. Burası çok dışarıdan oldu. Şuraya geleyim. İlk önce kaba taslak dolduruyorum. Daha sonra boş kalan yerleri tamamlayacağım. Hiçbir boşluk kalmayana kadar bu şekilde işliyorum arkadaşlar. Boşluk kalmayacak şekilde doldurmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi yine beyaz ipimle etrafını şu şekilde kapatacağım. Yuvarlak yapmaya çalışıyoruz çünkü.
Şimdi tekrar birkaç tane daha doldurma işlemi yapacağım. İlk başta yaptığım gibi bozuk bölümlerini işleyerek tamamlayacağım arkadaşlar. Göz işlemelerini tamamladım arkadaşlar. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi 31. sıradayız. 31. sırada 12 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane tek yaptım arkadaşlar. Şimdi bir kez bir tek, bir oldu. Bir kez bir tek, 2, bir kez bir tek, 3 oldu. Bir tane daha kesme yapıyorum.
Bu kadar. Daha sonra 22 tane tek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane tekimi ördüm arkadaşlar. Şimdi kesme ile başlıyorum yine. Bir kez, bir tek, bir oldu. Bir kez, bir tek, 2. Bir kez, bir tek, 3. Tekrar bir kesme yapıyorum. Ve geri kalan 12 tane sık iğnemi tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. 31. sırada arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm sık iğnelerimizi tek tek örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bir sıra arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 32. sıradayız ve eksiltmelere başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tek bir kez. 8 tek bir kez, 8 tek bir kez olarak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 33. sırada 7 tek bir kez yapıp sıramızı tamamlıyoruz. 34. sırada 6 tek bir kez, 5 tek bir kez, 4 tek bir kez, 3 tek bir kez, 2 tek bir kese kadar arkadaşlar daraltıyoruz. Burada nasıl arttırarak büyüttüysek burada da azaltarak küçültüyoruz. Kesme işlemlerini tamamladım arkadaşlar ve içini sıkıca elyafla doldurdum.
Burnunu yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızla başlıyoruz. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. İkinci sırada 12 tane yapıyorum. Tüm ilmeklerime çift batarak. Üçüncü sırada bir tek bir çift, 4'te 2 tek bir çift, 5'te 3 tek bir çift, 6'da 4 tek bir çift, 7'de 5 tek bir çift, 8'de 6 tek bir çift yapıp arttırmayı tamamlıyorum. İlmek sayım 48 oluyor. Daha sonra arttırma eksiltme yapmadan 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. sıralarımı örüyorum. Toplamda 8 sıra örmüş oluyorum arkadaşlar. İlmek sayım 48. Bu şekilde bitiriyorum ama ipimi kesmiyorum. Bekletiyorum. Şimdi burnumuzun alt bölümü için başlıyoruz tekrar. Sihirli halka yapıyorum yine 6 tane sık iğne ile. Daha sonra 12'ye çıkartıyorum. 1 tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, 5 tek bir çifte kadar arttırma yapıyorum. İlmek sayım 42. Daha sonra arttırma eksiltme yapmadan 4 sıra örüyorum ve alt burnumu da tamamlamış oluyorum. Bunda ipi kesebilirsiniz arkadaşlar. Üst burnumuzda ipimizi kesmemiştik arkadaşlar. Onunla örmeye devam ediyorum. Bu da alt burnumuz. Şu şekilde ikiye katladım bitiş yerinden. Daha sonra buradan bunu ikisini birbirine ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane sık iğne örüyorum. Daha sonra bunun bitim noktasından fark etmez herhangi bir yerinden ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi ikisini birlikte öreceğiz arkadaşlar. Bir alt çene, bir üst ilmek kaydırma yapıyorum. Bir oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane ilmek kaydırma yaparak birleştirdim arkadaşlar. Alt burun ve üst burunu. Şimdi örmeye devam ediyorum büyük parçamızdan, üst burnumuzdan. 1, pardon biraz sıkı öreyim. 1, 2, 3 tek, bir kez. 1, 2, 3, 3 tek bir kez. 2 oldu. 1, 2, 3, bir kez. 3 oldu. 1, 2, 3 tek, bir kez, 4 oldu. 1, 2, 3 tek, bir kez, 5 oldu. 1, 2, 3 tek, bir kez, 6 oldu. Şimdi bu kısmı da alt bölüme geçerek tek tek örüp tamamlıyorum sırayı. Buraya kadar örüyorum arkadaşlar.
Sonuna kadar ördüm ve ipimi burada kestim arkadaşlar. Dikme payı bıraktım, uzun kestim. Şu şekilde çenemiz açılıp kapanabiliyor. Şu bölümü arkadaşlar kırmızı bir keçe yerleştireceğim. Keçemi yarım ay şeklinde kestim gördüğünüz gibi. Buraya ister dikebilirsiniz, isterseniz yapıştırabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Buraya yerleştiriyoruz bunu. Burun bölümünü diktim arkadaşlar. Çenesini de bu şekilde, yani alt burnumuzu da göstereyim size yakından. Kafamızı şimdilik tamamladık.